Nasılım? Yani ben ikisini de çok beğendim. Ama mavi olan da çok güzel oldu. Bir de mavi açıyor ya beni. Değil mi Deva? Ha? Devacığım keşke sen de aramızda olsaydın ya.
Ha?
Sen iyi misin?
İyiyim.
Anlat bakalım ablana.
Ablama mı?
Ablana tabii.
<laughs> Ne ablası bedeli?
E kızım ben senden üç ay büyüğüm yani ablan sayılıyorum.
Öyle mi? Peki ablacığım.
E iyi, gülme refleksinde sorun yok.
O ne demek ya?
Şimdi sen iki gün sonra evleniyorsun ama böyle suratın asık, bütün gece içimizi kararttın ya, ondan bahsediyorum. Bir şey olmuş.
Bir şey olmadı.
Deva ben yemedim, Zafer anneye gittim elbise verdi yalanını. Ne oldu anlatır mısın?
Saçmalama İpek, bir şey olmadı diyorum ya. Ne olacak ki?
Evlenmek istemiyorsun o zaman.
İstiyorum.
Emin mi değilsin?
Eminim.
E tamam Deva, o zaman Mert'i sevmiyorsun yani.
Ya Mert'i niye sevmeyeyim ben? Mert beni çok seviyor. Ayrıca çok iyi bir insan.
İyi bir insan.
Kimsesizliğim hiç bu kadar dokunmamıştı.
Ne diyorsun Deva ya? Ya çok çok kırıcı bu söylediğin şey. Yani ben varım, babam var.
Saçmalama, onu demediğimi biliyorsun yani. Ondan bahsetmiyorum. Biz zaten öz kardeş gibiyiz. İbrahim Baba beni kendi kızı gibi büyüttü. Ama işte bu kim olduğum sorusuna engel olamıyorum. Yani benim kanımdan tek bir kişi bile yok mu bu dünyada? Ne bileyim, bir amcam, halam, kınamı yakacak bir büyüğüm. <laughs> Bir şeyim yani.
Ben varım. Ben yakarım senin kınanı. Hem senden üç ay büyük olduğum için sonuçta büyüğün de sayılmış <laughs> oluyorum. Ama yok, sen illaki diyorsan ki İpek'cim hayır benim kınamı illaki halam yaksın, bana hala da diyebilirsin.
Hala.
Evet, amca da diyebilirsin.
<laughs> Amca, <laughs> tamam. Amcacığım kınamı yakar mısın?
Oh yakarım, gel buraya. Buraya gel. Oh.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.